Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün birlikte P L S oynayacağız ama kötü bir haberim var. Biz ön, e, biz önceden e, part iki yapmıştık. ikide başka bir şeyle yapça, yaptık ama bunda aynı şeyle devam edemeyeceğiz. E, grupla devam edemeyeceğiz. E, azıcık üzgünüm ama yapacak bir şeyim yok. E, Rusya var, Hollanda var ve Fransa var hocam. Yani kötü oldu. Yapacak bir şeyim kalmadı ve yok. Neyse. Bir şey yapamam. Şimdi penaltıyla hemen ezip geçeceğim onu. Hemen ıı, kupayı kazanmadan şey yapmayacağım. Ee, belki azıcık kısa sürebilir ama ben kısa yapmayı hiç düşünmüyorum. Kısa da yapmayacağım zaten. Ya arkadaşlar zaten e, böyle bayağı abone, elli abone alamazsam e, şey yapacağım. E, videomu şey yapacağım. E, ya bu kanalı kapatacağım işte. E, boş kanallar oluyor. Yani boş boş istekler oluyor. Onlar çok abone kazanıyor benden çok. Ben hak etmiyor muyum bilmiyorum ama hani bilmiyorum. Şu galiba yani yenilirsen kötü olur. Yani yenilirsen çok kötü olur. Bu da şak. Atarsa illa ki kazanıyor yani. Şükür yarabbim. Şükür şükür ya şükür ya. Ya of ya. Rahat be. Ya ne abi ya. Yapmak istemiyorum ki böyle be. Yine yine kötü oldum ya. Hiç böyle olmak istemiyor abi. Ya ben neden bu kadar bot birisiyim ya? Ya dünyanın en bot kişisiyim ya. Ya. Dalga mı geçiyorsun abi? Ya dalga geçiyor be. Ya olamaz ya. Olamaz ya. Uf. Olamaz ya. Üçüncü bitirdim. İki maç var. Ben daha nasıl yetiştireyim?
Bir.
Gelir burada bir oynar. Şey ne oldu? Tamam.
İki.
Evet. Ama e, sonuç itibariyle profesyonel Profesyonel.
Oynuyor ama.
Oynuyor ama yani hangi ligde?
Dört kere üç.
Hocam yapma yap ya, adamlar var. Hocam dört beş tane iyi takım var. Geri kalanı özür diliyorum bu tabir için. Fasafiso. Yani Suudi Arabistan Ligi'nin çok büyük bir gerçekliği yok.
Aynen.
Alexander
Zaman yok.
Sadio Mane orada.
beş tane elli tane gol atmışlar ya. Kolay değil yani. Onlara karşı oynuyorsun sen.
İşte Suudi Arabistan Ligi
Tamam da bunlar ya hayır da bu da orada yani. Şey, Merih de orada. Ya yabana atmayalım adamı yani. Onlara karşı oynuyorsun.
Öyle Şu an oynadığı seviye farklı.
Ya oha be. Hadi atamazsın, hadi atamazsın, hadi atamazsın. İnşallah atamaz.
Belki yeterli gördüler seviyeyi. Belki geliştirmediler. Belki başka sorunlar oldu. Olabilir. Kafasını
Hayır. Hayır. Bir, üç. Üç orta. Bu ortaya atacakmışız.
Atalanta yani oraları
Yani ya çok ya benim bir fark attım ya. Bir fark olacak fark. Benim daha çok fark atmam lazım. Üç fark, üç beş fark olsa çok ya çok iyi olurdu da.
Duolingo ile yeni bir dil öğrenme yolculuğuna başla. Hayatındaki hedeflerine ulaşmak için sana gereken konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerinin alıştırmasını yap.
Neyse. Sorun yok.
İstediğin yerde, istediğin zaman yapabileceğin eğlenceli ve kısacık derslerle her gün ilerleme kaydetmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Duolingo, dünyanın bir numaralı dil öğrenim uygulaması.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, üçüncü lig geldi. Şimdi iyiyiz. Son maçımız Fransa, bunu illa ki yenmem lazım. Yenemezsem gruptan hiç çıkamayız. Ya yine fark atmam lazım ama atamayacağım gibi görünüyor. İnşallah atarız. Atam atamayacağız.
Ile alakalı
Ben bunu nasıl atayım ya?
şutu var.
Hocam ya.
Torreira'nın pas isparatorunu
Bu sol oynamadı bak. Kerem sol oynamadı ama aynı his.
ve yanlış bir tercihti.
Yattım.
Bir kilit pası var.
Atamaz.
Ama bu istatistikte görünmeyen maçı izlediğiniz zaman belki e, belki değil net fark edebileceğiniz Fred sahanın en iyilerinden biriydi.
Ah.
Belki en iyisiydi. Torreira da bilmiyorum katılır mısınız Galatasaray'ın ayakta
Yes be.
Valla en iyilerinden biri değil, en iyisi. Evet, en iyisiydi. Torreira da bu tavrı çok fazla yan pas yaptı. Emin ol. Evet. Oyun içinde top onlarla, onunla buluştu. Zaten e, şeyde, Icardi de çok, Icardi diyorum, e, Kerem Demirbay de çok öne çıkıyorlar.
Gol olsun bu.
Icardi'nin yanına falan çok fazla girdiler. Mertens, Icardi falan çok öndeler. E, tek bir oyun planı
Griezmann atamaz ama. Nasıl düşünüyorsun ya?
burada pas yüzdesi o şekilde gözüküyor.
Küçük.
Ama o paslar onunla ne kadar gitti? Esas onu, onu bakar. Çünkü yan pas veriyorsun, geri pas mecbur kalıyorsun.
Direkt mi? Ne?
Fazla onları.
Şaka mısın?
Zaten orta sahada tek o vardı.
Şaka mısın sen?
Öbür taraf
Direkt mi? Abi nasıl olabilir ya? Ben bunu atayım da artık iki farkımız olsun yani. Ben de bıktım ya.
seyretmişti. Ya seyretmedim yani. Artistik şey.
Hadi. Atamayız ya. Bro. Bunu atayım. Üç fark olsun var ya.
Şeyde. Şimdi burada onu koysalar
Neredeyse birinciliği alır mıyız? Alamadık mı? Tamam. Üçüncü olmuşum. Üçüncü olunca gelen pişmanlık hissi.
oradan o görüntüyle de hakem
Bu oyun hani her yerde boşuna ya. Reklamsız diyorlar, reklamlı çıkıyor. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse.
televizyonda
üç bir yendik, ağlayın. Nasıl koyduk ama. Neyse. Niye?
gönderilen de şöyle
Arkadaşlar çeyrek finali bitirdiğimde eğer e, Allah izin verirse yenersek e, bitireceğim. Ve yarın yarın saat bir iki iki, iki suları şey yapacağım. Ee, o videoyu çekeceğim. Son part. Ama daha son part değil. Otok defans. Türk oyunu. Ya mavi forma var ya, hayatımda gördüğüm en kötü forma. Yani mavi forma. Türkiye'nin mavi formasını hiç beğenmedim. Ya boyun mu tasarlamış tasarlamış? Çok kötü ya. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Oh! Ah! Şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. Bunu tutmasın diyordum. Hoppa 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 hop yavrum. Hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Biz şeker hop yavrum. Hop yavrum. Hop yavrum. Hop yavrum. Hop yavrum. Hop yavrum. Ukrayna beni yenemez. Ukrayna beni hiçbir zaman yenemeyecek. Kerem, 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 hop Türkola. Oradan, oradan. Ya. Sen hiç sol düşünür müsün be Kerem'im? Ben oldum abi. Kart verme, kart verme, o kart var ya. Din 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 din. Yine I Q'suz bir futbolcu. Bastım gaza, vallahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım. Neyse hiçbir şey yok, hiç sorun. No, no problem. Eller oynasın deller. Bu ya tamam, bu pozisyonları hiç atamamışımdır. Bu pozisyonu atama var ya. Seni var ya seni. Işık sudan gelinceye kadar döverim. Nasıl lan? Nasıl oldu? O nasıl oldu? Ben o golü izleyeceğim. Ben o golü izleyeceğim. O nasıl oldu? Hocam o, o nasıl oldu be? Hayır. Gollükle bir alakası yok ki onun. Alakası bile yok oğlum. Evet kanka. Ayağı golle alakası bile yok be. Neyse hiç sorun yok. Yani beleş gol. Ama ben beleş oynamıyorum. Ya. Şunu bir çek be. Plakam yerli bok sırtım. Aynı senaryo olmasın ya. Aynı senaryo olmasın. Olmasın. Olmasın ya. Plakam yerli bok sırtım terli çok. Göstereceğim ben sana o terliği. Üstünde duvarlar. Böyle şimdi nazik. O ne kadar güzelsiniz. Şimdi de. Sessiz. Ukrayna. Ukrayna. Sessiz. Sessiz.
Puh. Puh. Kara köpek sen. Hocam kırmızı kart. Niye? Pat. Oğlum hayır. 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 Bir bakıyoruz bunu atamıyorum var ya. Gitme bir yere. Gidersen unutursun. Dilerimi böyle olmaz. Birisi mi geldi? Kim o?
Ne yapıyorsun?
O anne hoş gelmişsin.
Abi sen benim bisikletini taşımışlar.
İyiyim, sen dünyaya geldin mi?
Annemlerle de komşular.
Ne yapayım? Neyse ben de arkadaşlar.
Kanka geri getirmişler.
Arkadaşlar. Ee, annemler geldi.
Dünyadakiler de şokta.
Şuman.
Değil, bizim o senin vazolar çıkınca bizim kapıdan çıktı aşağı. Geri getirmişler.
Hayır.
Ben gittiğimde eşya yoktu.
Ya ne yapıyorsun ya Mary? Anne.
Kimse sizi aradı mı?
Şunu bir atamadınız be. Yağmur bebek.
Çimen geldi.
Arkadaşlar. Baya. Vur lan. Senin ben ya. Neyse hiç sorun yok arkadaşlar. Vuruş. İkinci pozisyonuş. Böyle bir böyle olamıyormuş.
Giderken böyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar videomuz devam ediyor. Anneme bir şey söyleyip hemen geldim. Abi ya. Şükür şükür ya. Şükür ya Rabbi. Bir gol atamadım.
Hatta teyze de dedi bana.
Abi ya Enis Ünal. Aa Ünal benim dayımın adı. Fuslan. Victory.
Annem bilmiyor.
Victory. Victory.
Demiş ki yok değilmiş.
Victory.
Kadın da şokta.
Hoppa. Ana anam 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 anam. Anam anam anam. Uy. O Meri ne yapıyorsun? Oğlum Meri şu an Suudi Arabistan'da oynuyor ama var ya. Hakkını veriyor ha. Hakkını veriyor. Çok iyi oynuyor Meri.
Valla ben dedim ki Çimen Biner gelmiş eve gelmemiş, sana bir sövecektim. Bir sövecektim. Ben evde değildim oğlum, Mehmetcan evdeydi.
Hı hı.
Ee, dokunmatik alan. Ne oldu lan?
Ben de hastaneden şimdi geldim.
Ha tamam. Arkadaşlar telefon dokunsak elimize hiçbir şey geçmiyordu.
Ay arkadaşını hatırlayıp arayamadın sen. Bak.
Son. Ne zaman bitecek lan?
Yapacaklar eğer
Pat. Abi. Bak çok iyi bir şuttu ama. Yani çok iyi bir şuttu. Değil mi? Evet.
Yağmur Yağmur
Pat. Oğlum. Icardi misin lan sen?
O da işte o da ta şeye gitmiş.
Yok Zaha Zaha.
E, o özel çalışan yer var ya.
Zaha gibi kafayla sektiriyor.
Oranın adı neydi ya? Bak ya.
Hiçbir şey yok değil mi? Çok hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Köyün Tekirdağ'ın ötesine.
<clears throat> Senin ben be. Bir atamadın Hakan.
Körfez köyün bir daha ötesine.
Hakan mıydı lan? Kerem miydi neydi?
Kapaklığa yakın işte. Aynen. Evet evet. Onlar da oraya gitmişler. Hani o adam işi yarıda bıraktı ya. Öbür işveren adam da durmuyor. Diyor ki illa gelip yapacaksınız diyor. Valla karısı doğum yaptı. Adam e, yarın değil öbür gün sonuçlar gelecek bakalım. Bir de kamera sonuçları geliyor. Kayıtları.
Annemler de galiba arkadaşlar. Videoma devam ediyoruz. Face. Foman. Foman o çok iyi. Yani hakkını vermek lazım. Ya buna hakkını vermek lazım Foman. Sağ yani hakkını vermek lazım. Çok yaptım. Hoppa. Yerde uzanıyorum. Gol atmaya çalışıyorum. Herkesten gizli video çekemiyorum. Lan! O bitsin. Oradan orta gelmez mi? Hem de çok da iyidir ama. Ayak ort... Koş. Ya onu uzaklaştıran var ya. Hasya. Aa. Gol! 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 Hmm.
Hmm. Bravo. Karcanı, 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 karcan. Karcan. Ya hak. Attım. Videomuz on dokuz dakikaya ulaştı. Gayet iyi. Çok iyi. O kadar iyi ki. Arkadaşlar bu arada canlı yayında gerçek yüzümü gösteriyorum. Lütfen kötü şeyler yazmayın ya. Çalışacağım, çabalayacağım. Nereye attım ya ben onu? Allah'ım. İnşallah atamaz da. Bu sana, bu sana, bu sana. Ben tekrar golü atacağım ama. Hiç pişman değilim.
Şimdi çok sıcak ama biraz otur.
Bitti mi? Ayda yılda bir kalpler olsa da hayat kısmet. Aynen kanka, aynen, aynen. Bunlar var ya. Kanka aynen ya. Çok gerçek yani. Ee, altı beş biz ilk yarıda mıyız? Quarter finaldeyiz. Bu quarter finalde yapacağım ama İngiltere.
Sen kime benziyor?
Aa!
Sen ne yapıyorsun kanka?
Yani ortaya atacağım.
Çok hastayım. Daha yeni geldim yani.
Allah! Hadi çabuk çabuk çabuk. Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane.
Serumu takacaklardı bir evde. Çocuklar yalnız izin vermedi.
Harry Kane. Pot.
Ağlıyor.
Pot.
Akşam tek başına evde bir şey olur.
Pot. Uven. Uven, uven. Attım lan.
Ya zaten kan abla durmuyordu ki kan.
<laughs> Ayna yıl bir kalpler olsa. Senin ben tay. Neyse. Canın sağ olsun. altı kere dört bilmiyorum. Biliyorum da altı kere dört yirmi dört eder. Evet kanka. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Evet lan. altı kere dört yirmi dört. Bu gol çok iyi. Kim?
Kemiğe kadar.
Jack Grealish, Jack Grealish, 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 pardon Grealish, Jack Grealish.
Yok abisi ya. Rabi kalmış, ağlıyordu Mehmetcan da zavallı ne yapsın, bakamadı ki.
Boş kaleye atamıyor. Nereden bileyim oğlum ben? Yendim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ay nasıl nasıl parmağım kopmadı.
Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.